Oğlum şu televizyon ters çeviriver. Dizim başlayacak, böyle izleyemiyorum. İlaçlarımı versen şurada.
Vallahi abisi bir şey söyleyeyim mi? Şu hayatta gördüğüm en güzel dizi anamın dizi.
<laughs> Buyur anne. Vitamin hapı mı bunlar? Ne bu?
Yok, bunlar doğum kontrol hapı. Doğumu kontrol altına almak için kullanıyorum.
Anne ne yapıyorsun ya? O manada kontrol değil bu. Senin dediğin için kontrol kalemi kullanılır. Öyle değil mi abi?
Vallahi abisi şimdi ben kadın bedenine pek hakim olamadığım için sizi yanlış yönlendirmiş olmayayım yani.
Bana bak, sen nereden biliyorsun bunları? Ben sana herhangi bir cinsel eğitim vermedim. Ali ile Metin'e öğrettim bildiğim her şeyi.
Allah razı olsun anacığım. Bak ben senin yüzünden evlenene kadar ped kullandım. Evet, Şükriye ilkin bir karşı çıktı. İkna etmeye çalıştı beni. Kocacığım yapma dedi. Fakat ben ne yaptım? Gizli gizli kullanmaya devam ettim. <laughs> Ama senin dediğin gibi ayda bir hafta.
Ya benim yanımda böyle şeyler konuşmayın ya. Ahlakım bozuluyor. Cinsellik benim için hala bir tabu.
Oynama öyle oyunlar abisi. Oynama. Oynama abisi.
Evet Feyyza Hanım. Nereye?
Şu öndeki aracı takip et.
İstanbul otobüsü o Feyyza.
Yok la o kadar değil. 15 liralık takip etsin.
Sana güveniyorum bak, saymıyorum ha.
Anlat bakalım delikanlı. Kızlarla aran nasıl? Var mı bir manita falan ha?
Yok be Feyyza, kim ne yapsın beni?
Seninle yapılacaklarla ilgili 6 cilt kitap yazarım. Hollywood 2 tane üçleme çıkartır içinden Peter Jackson'a çektirir. Öyle fantastik şeyler var ki kafamda. Bir de o çekebilir, yemin ederim her biri 3 saat sürer. <laughs> Sonra zaten kaç senedir anlamadın ya.
Anlamadım Feyyza.
Diyorum ya galiba biz baş başa kaldık. Ne bileyim bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani var aslında ama bir ara biraz konuşalım istiyorum. Bugün iş yerine gelecektim ben de.
He mi? Sen o zaman indir beni indir. Yazmasın haybeye. Geç kalma bak. Bir de cesaretini topla. Korkma, çekinme hiçbir şeyden. Hayatta her şey insana dair. Tamam mı? Rahat ol. Hadi öptüm. Yani öyle bayramlarda olur ya, yanak yana, kuru kuru, dudak bile değmiyor hani. İşte öyle öptüm, anladın mı? Feyyza değil miydi o?
Bilmem. Benim gözüm senden başkasını görmüyor ki Eda.
Minibüs mü geliyor?
Bilmem. Benim gözüm senden başka minibüs görmüyor ki Eda.
Metin, sapıttın yine. Durdur şu minibüsü.
Emre, dur lan!
Buyurun geçin çocuğum, oturun siz.
Yok teyzeciğim, biz ayakta da gideriz ya.
Zaten ayakları havada yere basmıyoruz ki.
Yok yok geçin. Siz de geçtiğimizi görüyorum. Lütfen bizi kırmayın.
Hadi kırmayalım bari.
Allah! Abi vitesi ben değiştirebilir miyim ya? Sen çok hor kullanıyorsun.
Kalk şuradan.
Abi bak ben çok üzüldüm. Biraz gerildim de zaten. Bunlardan kaçmak için memleketime geldim. Buraya kadar geldiler, beni buldular ya. Lütfen rica ediyorum abicim.
Kalk da yaşlılara yer ver.
Tamam ya, yaşlar kucağıma otursun. Gel dayı. Gel bak buraya otur.
La kardeş kalksana.
Anacığım ne diyeceğim ya? Sen niye ultrasona girmedin ha? Bak doğacak kardeşimiz daha kız mı erkek mi onu bile bilmiyoruz ya.
Yok ya, o zaten belli olmuyor. Mesela biz senin cinsiyetini 9 yaşa kadar çözemedik. Ben seni bir gün kız, bir gün erkek gibi giydirdim. Sen daha çok etek giymeyi severdin ama altına bir şey giymezdin. Sana araba mı, bebek mi alalım diye sorduğumuzda sen hep makyaj malzemesi isterdin.
Ya sana da var ya bir şey sorulmuyor ana ya. Duyan da gerçek sanacak. Hormonlarından mıdır nedir Hamiyet Özdemir? Hamile kaldın kalalı işin gücün bizden dalga geçmek.
Ay götüm, kırıldın mı kız? Ay bebeğin cinsini merak ediyormuş. Ben sana söyleyeyim bebeğin cinsini. Labrador.
Ya bırak ana, seninle bir şey konuşulmaz ya. Bak kırdım fasulyeyi, ayıkladım pirincin taşını ıslattım. Ben gidiyorum Hamiyet. Doğurursan ara.
Ne lan öyle o? Doğurursan ara, unutursan fısılda gibi. Çağınırmak filmi mi bu? Ben senin nereye gittiğini bilmiyor musun sanki? Şükriye'nin iti olmaya gidiyorsun.
Ünlü bir romancımızın dediği gibi aşk köpekliktir gocunmuyorum. Ayrıca unutursan, fısıldarsam duyamazsın. Da anlamazsın, anlamazsın, anlamazsın.
Tipsiz.
Seyirciler hazır mıyız?